Astrolojik yorum mu merak et? Hemen söyleyeyim.
Buyurun.
Daha kötü felaketler geliyor. Eylül, Ekim, Kasım yandık. Allah yakmasın. Bak ben hiç bugüne kadar böyle kötü şeyler oluyor.
Ne diyorsunuz? Evet.
Neden kötü şey? Ama bunu izleyenlerimizden rica ediyorum. Bir astroloğun demesiyle de bu olacak demek değil. Ben Allah değilim, geleceği nereden bileyim? Ben ilmim noktasında okuyorum. Biz eğer ki aklımızı başımıza alırsak, o Satürn'ün verdiği dersi alabilirsek, Satürn insanı kamil, tepe çakramız.
Hı.
İnsanın o Satürn'e korkarlar ya Satürn'den. Tasavvufta ben çok severim Satürn'ü.
Evet.
Çünkü Satürn olgun insandır, olmuş insandır. Yaşlı insan olgun olmaz ama olmuş insan diyelim. Hani artık bütün perdelerini yırtmış, bütün hakikati yırtmış ve kendi merkezinde çiçeklenen, kendi merkezinden beslenen, kendi merkezinde sulanan, kendi sistemini okuyan, Esma-ül Hüsna havuzunu okuyan, güzellikleri okuyan.
Hı.
Bana hep soruyorlar, benim esmam ne? Yok öyle bir esma falan. Senin esman falan yok. Yani bütün esmalar var. doksan dokuz ve sonsuz. Bütün Esma-ül Hüsnalar bizim mekanizmamızda. Biz Beyza Hanım'la, çok Beyza diyecektim kusura bakmayın. Beyza Hanım'la, yok ben olur mu öyle şey?
Hocam nasıl isterseniz lütfen rahat olun. İçinizden gönlünüzden ne gelirse.
Rica, rica ederim. Buranın pa- patronu sizsiniz, moderatör sizsiniz. Sizin sizin karşınızda ben anlatıyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ama şunu söyleyeceğim.
Buyurun.
Bizler bir Esma-ül Hüsna havuzuyuz ve bu Esma-ül Hüsna havuzunun içerisinde titreşiyoruz. Bütünsel. Mesela ben Beyza Hanım'la karşı karşıyaysam ve burada bizi izleyen binlerce kişiyle karşı karşıyaysam bilirim ki onların hepimizin aynı ortak bir Esma-ül Hüsna'mız var. Titreşiyoruz ki buradayız. Bizim titreşimimizde olmayan hiç kimse bu alanda olamaz. Mümkün değil. Bak yayına çıkacaktım. Uyumayan oğlum uyudu maşallah, subhanallah, barekallah.
Evet.
Çocuk uyudu.
Aa, maşallah. Maşallah.
Pıt dedi gitti. Yoksa biraz arada gelirdi arada Beyza ablası. Böyle gelirdi arada. Uyudu çocuk. Çünkü dedi ki Allah dedi ki Allah razı olsun.
Allah sağlık sıhhat versin.
Çocuk da sıcaktan bayıldı. Ee, dedi ki sistem o uyusun. Babasının anlatacağı şeyler var çünkü. Anlatmamız lazım. Konuşma. Çünkü bizler, bak yine söylüyorum izleyen herkese. Biz o Marmaris'i, Muğla'yı gördük. Bizim çocuklarımız ne görecek? Ne görecek bizim çocuklarımız?
Ya.
Nasıl bir gelecek? Bırak orayı da durduralım. Daha başımızda bir Covid gibi bir sıkıntı var. Dünyanın başında bir de. Ağzımızı kapattılar, daha nefesimiz gidecek.
Bakın bir an önce hakikat perdesini aralamaya başlayalım. Bir an önce merkezlenmeye ve odaklanmaya başlayalım. Bir an önce elimizdekileri sevmeye, değer vermeye. Şu su var ya şu su. Bak bu su hani beğenmiyoruz ya su.
Hı hı.
Aa, su. Bunu arayacak hale geleceğiz ha. Bak ben size söyleyeyim izleyenlere.
Hmm. Su markası beğenmiyoruz şimdi hocam. O marka mı bu marka mı?
Tabii canım. O marka. Ha tabii tabii. Beğenmesinler bakalım.
Ya,
Eskiden bir film vardı Mad Max diye. Öyle miydi adı hatırlamıyorum. Böyle çöl her yer. E, o çölün içerisinde su için birbirini öldüren insanlar vardı.
ya.
Heh. Hatta böyle
Siz bunu boşa söylemiyorsunuz şu anda yine biliyorum.
ben ben bakın ben benim öğrencilerim de bilir, danışanlarım. Ben öyle çıkıp da çünkü onu zaten çok güzel söyleyen arkadaşlar var. Hepsi başımın tacı. Onlar zaten söylüyor. Ben farklı bir şey anlatmak istiyorum. Benim işim o değil zaten. Danışmanlıklarımda gelen insanlara anlatırım bambaşka bir şey. Danışmanlık. Ama zaten bunları o olacak, bu oldu, şu gitti diyen bir sürü astrolog arkadaş var. Çok da güzel anlatıyorlar. Bir de benim aynı şeyi söylememe gerek yok. Çünkü aynı şeyi konuşup farklı sonuçlar bekleyemeyiz. Farklı şeyler konuşup ayrı bir çözüm üretmemiz lazım hayata. Deprem oldu tamam da bu depreme niye gidiyorsun? Bu yangın oldu niye oldu? Bu felaket ne? Bu su var ya, bu suyu arayacağız. Dikkat edin bu suya. Bu suyu ben bir şey söylüyorum size.
Bakın bu çok önemli değerli dostlar. Hocanın bu söylediği bu çok
Hem yanarsınız hem su bulamazsınız sonra. O yüzden o bir damla suyun kıymetini bilin. Yere düşen simidinizi öyle yere düştü hemen atmayın, yiyin. Sonra bulamayacağımız günler gelir. Ben bir şey uyarıyorum size. Ben bu kadar uyarırım.
çok önemli.
Bakın ben bu kadar söylüyorum. Çok uzakta zamanlar da değil bunlar yani. Hani çok uzakta zaman öyle binalarımızı yiyemeyiz. Villalarımızı falan yiyemeyiz biz.
Ay ağzınıza yüreğinize sağlık.
Ben söyleyeyim yani o e, ceylan derisi koltuklarımızı yiyemeyiz.
Hmm.
Onların hiçbirini yiyemeyiz. Yiyemeyeceğiz onları. Mümkün değil. Villalarımızı yiyemeyiz. E, efendim e, yatlarımızı yiyemeyiz. Katlarımızı yiyemeyiz. Bunlar karnımızı doyurmaz. Neyi yiyebiliriz? Yanıyor ya. Orası yaşam.
Ya.
Allah diyor ki ha sen diyor parayı yiyebilir misiniz? Para yenir mi? Herkes paranın peşinde. Allah aşkına deli, adam delirdi diyecekler. Alın bir kağıt parayı, bak sokun bakalım ağzınıza, yiyebiliyor musunuz? Hayvan bile tükürür, kabul etmez.
Dolarınızı, Türk liranızı, euronuzu yiyin.
Yiyemezsiniz. Yiyemezsiniz. O mümkün değil. Yiyemezsiniz. Mümkün değil böyle bir şey. Zaten olamaz. Bu bir ütopik bir durum olur. O yüzden zaten ben de hep ne anlamam Beyza Hanım biliyor musunuz?
Hı hı.
İnsanın kendi eliyle üretmiş olduğu bir kağıt parçasına sayısal değer vermesi mantığını hiçbir zaman çözemedim. Çok saçma. Hem de kirli bir şey yani. Hani böyle her pis bir şey, boyalı bir de üstüne üstlük.
Hı hı.
Ona bir insanın değer vermesini hiç anlayamadım hiçbir zaman. Hani şöyle bir de hani o değerleri biz veriyoruz. Zamanı bizim yarattığımız gibi. Hayalimizdeki korkularımızın bu yangını yaratmış olduğu gibi, bak alt metinler veriyorum herkese şu an. Biz yarattık bunu. Canilerimizi biz yarattık. Korkularımızı besleyerek bizim korkularımızdan, bizim imansızlığımızdan ve bizim göremediğimizden kaynaklanan bütün mekanizmaları biz yarattık. Bizim yarattığımız bir realiteyi izliyoruz şu an ve daha beter, daha konuşmaya devam edersek birbirimize düşmeye, bütünlük cami esması, bütünsel esma, cami esmasından uzaklaştığımız müddetçe, o cami esması nedir? Cebrail, Azrail, Mikail, İsrafil. Dört büyük melekenin, meleklere tapınılmaz. Meleğe iman edilir. Allah'tan isteyeceksin, meleğe tapınmayacaksın.
Hı hı.
Böyle de bir güruh var, öyle bir şey yok. Melekten değil, ben Allah, bizde aracı kurum yok. Ben Allah'tan isterim direkt kardeşim. Bu da önemli. Melekelerdir bir de. O da yanlış biliniyor. Melekelerimiz.
Hı.
Melekelerimizi geliştirdikçe beyin dekoderimizdeki Esma-ül Hüsnalar kullanılmaya başlar. Ve beyin Esma-ül Hüsnalarımız kullanılmaya başladıkça yaratım, yani insanın musavvir enerjisi ortaya çıkmıyor. Musavvir ne biliyor musunuz? Bak ben size onu da söyleyeyim. Hemen onu geliyorum. Mülhime nefs. Aşk.
Hı.
Aşk. Tabii. Aşk diyor ya, bak ben aşk. Peki sizin biraz önce gözleriniz doldu. Üzüldünüz. Bak mülhime nefse çıktınız geldiniz. O ne biliyor musunuz? Sizin insan olduğunuzun gerçeği. Ağlamak insani bir veridir. Sağlıklı bir durumdur. Rahmettir. Ağlamayı unutan.
Hı hı.
Önündeki, bakın yıllar önce Nişantaşı'nda, ama yıllar önce dediğim yaşım çıkacak ortaya da neyse, yıllar önce yani iki bin üç iki bin dört gibi değil.
Tamam.
E, Nişantaşı'nda böyle o zaman bu kadar moda değildi, kağıt taşıyan bir amca. Çok ünlü bir dört yol ağzı vardır oranın. Bütün lüks mağazalar oradadır.
Hı hı.
Amca orada yıkıldı. iki bin üç iki bin dört yılı bak şimdi.
Ah.
Adam ünlü bir kahve zincirinin önünde oturmuşlar. Yeni açılmıştı onlar o zaman. Oturmuş bayağı izliyorlar. Adam orada düştü, yıkıldı yani. Öteki e, lüks mağazanın kabinindeki kız çıktı. Böyle kapıdan izliyor. Adama bir su götüren yok. Yardım eden yok. Ne oluyorsun diyen yok. Adam hiçbir şey demiyor. Adamı gittim tuttuk. Bir kızcağız vardı birlikte. Bak şimdi. Bunlar nerede tatil yapıyorlar? Oradan düşününüz diye söylüyorum.
Evet.
Bazı şeyleri düşünmemiz gerekiyor. Kalkmadılar. Hemen kıza bağırdım. Kızım bir su getir, bir şey getirin dedim ya. Adam adam işaret ediyor. Meğerse kalp hastasıymış. Dil altı hapını istiyor adam. Bak şimdi. Ve o kadar gururlu bir insan ki, o kadar gurur.
Ah, ah, ah,
Ben size bir şey değil mi? O amca gururlu bir adamdı. Şahsiyetli bir adamdı. Cebine biz o kızcağızla bir şey koymak istedik. Kabul etmedi. Hayır dedi. Kalktı, su verin bana dedi. Suyunu içti. Höbür höbür o karşı masada oturanlar o kahvecide izlediler. Ne güzel. Ha şimdi e, bu amcaların da bir ahı var. Onun, o amca ah etmez, o amca o ahlakta.
ah.
Ama o amcanın da bir Allah'ı var değil mi? Onun gücüne gidebilir.
Evet.
E şimdi bakalım. Umarım alt metin herkes okuyordur dediğim şeylerde. Bunun gibi nice nice sizin de benim de ve bu izleyen arkadaşlarımız, değerli dostlarımızın da karşılaştığı pek çok şey var. Gerçek aşk, Rabbimize duyulan aşk. Aşk. Ama bu Ahmet'e, Mehmet'e, Ayşe'ye, Fatma'ya değil. Ağaca, toprağa da değil. Şu anda da tapınıyoruz. Bak, putumuza ağlıyoruz. Çünkü yine Allah'a güvenmiyoruz, kaderine teslim olmuyoruz, güvenmiyoruz. Olanda şerdeki hayrı görmüyoruz. Beni izleyenler bana kızabilir ama ben madem tasavvuf sohbeti yapıyorum.
Yok. Yardım, yardım edin hocam görmemize.
Evet, bunun farkında olmak gerekiyor. Yani o hakikatte yanan sizin bütün düşün dünyanız, bugüne kadar hayalini kurduğunuz, düşündüğünüz, yapmak istediğiniz, hayalinizde putlaştırdığınız bütün maddi dünyanız yanıyor cayır cayır. Bütün ülke olarak bunu izliyoruz şu an. Çünkü bir başkası yanarken siz su vermediniz ki.
Kaçımız verdik? Suyu illa maddi su olarak algılamayın. Kaçımız acıyı gerçekten gördük? Canımız yanarken gerçekten samimi olduk? Hayır, olmadık. Olamadık, olmadık. Hiçbirimiz olmadık. Şimdi bir Covid olayı ortaya çıktı. Hepimiz bir bir olduk, olmadık gibi olduk diyelim zoraki bir şekilde. Sonra ben gerçekçi bir insanım yani e, çünkü gözlemlerimden yola çıkarak konuşuyorum.
Evet.
Şimdi de böyle bir durum, depremler oluyor. Şimdi yangınlar.
Evet.
Yine sıvılarla gelen, <coughs> bunu bütün yayınlarımda söyledim. Sıvılarla gelen tehlikelere dikkat. Ee, çok büyük felaketler. Bakın bunu söyledim. Bu bir ön fragman.
Bir yudum su alın. Sıvılarla gelen felaket mi dediniz hocam?
Sıvılarla gelen felaket. Ne düşünüyorsanız, neler ne geliyorsa sıvılarla gelen sıkıntılar ve felaketler.
Hı.
Dikkat etmek lazım. Denize, okyanusa, küçük suya, büyük suya, her şeye dikkat edeceğiz. Temkinli olacağız.
Hı.
Sağlığımıza dikkat edeceğiz. Ee, çok çok önemli. Burada yanan bizim cehennem bilincimiz, tekrar ediyorum. Te, bu hiç, bu bir ön fragman. Çok daha büyük sıkıntılar var. Yine diyorum Eylül, Ekim, Kasım. Hem ekonomik hem e, dünyevi anlamda ciddi sıkıntılar var. Ama her zaman söylediğim, astrolojide de bu vardır. Birileri için kriz yaratan bir durum, birileri için fırsattır. Bu da dünya dualitesinin bir realitesi, gerçeği budur.
Evet.
Dolayısıyla bizim burada manevi düzlemde okumamız, öğrenmemiz ve değerlendirmemiz gereken en önemli konu, hakikat gerçeğimize bakmak. Her şey, tüm dış sistemleri bırakalım. Bütün izleyicilere söylüyorum. Özünüze dönün. Önce kendi merkezinize ve kalbinize dönün. Şuraya.
Hı.
Burada ne var? Bir gerçekten herkes bu akşam yatarken bir düşünsün. Tamam, üzülüyorsunuz, sıkılıyorsunuz, bunalıyoruz. Herkesin de bu kadar içselleştirdiğini de düşünmüyorum Beyza Hanım. Samimi söylemek lazım.
Evet.
E, bilemem kimsenin Rab, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor ya, kalbini mi yarıp baktın? Ben bilemem kimsenin Kalbinin içinde ne olduğunu, ne düşündüğünü. İyi düşünenin Rabbim yoluna açık etsin. Kötü düşünüyorsa da Rabbim, bütün herkese bir dua, kötü düşündüğüne inandığınız, size kötülük yaptığına inandığınız, size yanlış yaptığına inandığınız insanlara Allah rızası için hidayet versin Rabbim diye dua edin.
Amin. Hı.
Biz kimiz ki insanları yargılayacağız? Allah'ın Hadi esmasıyla yoluna ileten, Mudil esmasıyla yolundan çıkartan esması var. İyi ve kötü diye bir şey yok. Her şey bir şeye hizmet. Şey, şeytanın, şeytan ilmini kimden alıyor? Beyza Hanım kimden alıyor şeytan ilmini? Kimden alabilir?
Kimden hocam?
Kimde? Size ben soruyorum. Biliyorsunuz.
Hı.
Allah'tan başka yaratan var mı?
Yaratıcıdan. Hı.
Bitti ya.
Evet. Yüce yaratıcıdan.
O Allah'tan korkar o.
Allah'tan.
Ne ki o? O Allah'tan korkar şeytan. O bizi yoldan çıkartmaya uğraşır. Net. Çünkü insanoğlunun zaaflarını çok iyi biliyor. Oradan giriyor. Oradan geliyor. Şeytan ne münasebet Allah'a, öyle bir şey olamaz, korkar. Ondan alıyor ilmini. Her şey insanın merkezine odaklanması için. Bak şeytandan nereye bağlayacağım? Bu yangın da bizim merkezimize odaklanmamız için oluyor. Uyan diyor sistem, uyan, anla artık diyor. Yoksa seni yakacağım, cehennemde cayır cayır yanacaksın. Kavimleri okuduk. Helak olan kavimleri okuduk.
Hı hı.
Onlar hikaye değil.
Evet.
Defalarca yerle bir olmuş, defalarca yaratılmış dünya. Ve biz, geçen bir arkadaşım, biz muazzam bir tarihe tatı, gerçekten dedim tanıklık ediyoruz yani. Hani sevinsek mi, üzülsek mi? Çünkü e, çok zorlayıcı deneyimlerin olduğu bir süreçten geçiyor. Çünkü artık bu kadar haramı, bu kadar rezilliği, bu kadar günahı, bu kadar ak düşünceyi, bu kadar negatifi, bu kadar dedikoduyu, bu kadar gıybeti toprak da almıyor, ağaç da almıyor, hiçbir şey almıyor.
Çok.
Nefes alam, önce nefesimizi kesti sistem. Anlamadık, şimdi yakmaya başladı.
Hı hı. Hala anlamıyorsak bakın birbirimizi yiyoruz.
Aa yok canım anı. Hayır çünkü bak şimdi bak ben gerçekten yiyeceksiniz. Gerçekten yiyeceğiz. Bu da kayıtlara geçsin. Madem öyle bu da kayıtlara. Gerçekten hani siz zombi filmleri izliyorsunuz ya eskiden vardı hani böyle beynini yiyordu birbirine.
Evet. Evet.
O Amerikan filmleri. Onlar boşuna çekilmiyor. Bir gün yiyeceğiz.
Zaten böyle birkaç yıl önce böyle bir olaylar oldu. Yok oldu medyada sonra. Dikkat edin.
Evet.
İnsanlığımız hayvandan aşağı insan kategorisinde görünümünde hay, bir, bir vahşi canlılara dönüşebiliriz. Kendimi de katıyorum. Herkese katıyorum. Ben kendimi kurtarmış falan değilim. Aman aman yanlış anlaşılmasın. Ben hiçim. Ben kendimi hiçbir kategoriye koymuyorum. Ben anlatıyorum sadece. Ben anlatıcıyım. Almak isteyen alır, almak istemeyen almaz kardeşim. Ama bir realiteden bahsediyorum.
O kadar.
O filmlerde insanlar birbirini yiyordu ya. Biz şimdi dille yiyoruz yani konuşarak yiyoruz.
Evet.
İçin için bir yudum için bence de yutkunun. Çünkü lazım.
Sağ olun hocam.
E, gerçek yok estağfurullah ben de içeceğim.
Kusura bakmayın.
Özendim sizden gördüm.
Lütfen. Yani insan arada böyle bir boğazı kuruyor ki siz sürekli konuşuyorsunuz ama Allah razı olsun.
Yok bence. Hayır hayır. İnsan yiyeceğiz. Gerçekten insanların birbirini ciddi ciddi yiyeceği dönemler gelecek ama. Zaten ne diyor? Dedikodu ve gıybet kardeşinin ölü derisini yemişin gibi diyor. Nereye götürüyorlar seni dedikodu gıybetle? Bir süre sonra fiili olarak yemeye başlayacaksın. E, e, yamyamlık denen bir şey var. Küçücük bebekleri kesip kesip yiyorlar ya.
Evet. Evet.
Ve biz insanlığımızı, hakikatimizi kaybettikçe, korku vorteksinin enerjisinin içinde kaldıkça ve hala ak niyetli düşünmeye devam ettikçe ve birbirimizi yargıladıkça, belki ben de şu an yargı yapıyorsam Rabbime sığınırım, özür dilerim ama ben gözlemlerimi yansıtıyorum. Evet, bir süre sonra hakikaten birbirimizi yemeye al sana emmare levvame nefs.